Merhaba Medya Game TV takipçileri, ben Fatih. <clears throat> Bugün sizlerle şehir yapımına başlayacağız. Hemen yapalım. Dünya, yani dünyamızı oluşturalım. İsmi Şehrim. Adventure Life. Survival Hit Down Create the World. Dümdüz dünya ne güzel. Evet, ilk baş tarım. En önemlisi. Şöyle çapa seedlerden şöyle 1 2 3 4 5 6 ve çit. Onu sonra alırım. Ya onu hiç almayayım, boş ver. Çit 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 çit. Bu renk. Başlayalım hemen. Şöyle. Kare olup olmadığına dikkat etmeyeceğim. Tamam, iyi sesi. Yok, biraz kıs. İyi mi? İyi herhalde. Kısalım biraz daha. İyi herhalde. Kare sanırım. Ya da değil. Bir şey olmaz. Şöyle. Burası tarım. Su. Altlarına şekil olsun. Ne koyayım? Netherrack koyacağım. Canım öyle koymak istedi. Sadece biraz daha şekil görünsün istedim. Bir şey merak ettim. Acaba netherrack'ın üstüne tarım olmaz değil mi? Şöyle orayı düzelteceğim sonra.
Koyarız biraz toprak. Şimdi de su. Önce su. Uzaktan bakınca toprağa benziyor değil mi? Şimdi bunun yerine de çapa. İlk baş patates ekelim. Bilmiyorum yani, közleriz, kızartırız. Buradan havuca başlayalım. Havuç yeter. Sonra melon. Eksen oğlum. Su koyayım ben de. Lan nereye koydun? Lanet olsun. Lanet olsun. Arkadaşlar sesler için özür dilerim. Kapıyı kapatıp geliyorum, bekleyin. İnşallah artık ses gelmiyordur. Ay, üzerine zıpladım. Ne ekiyorduk en son? Melon. Hı. Buradan pumpkin. Onu ekelim. Ve sınırsız su kaynağı. Ana pumpkin'den de şöyle normal seed'den bir tanecik de almadığımdan ekmek istedim. Tarladan o da eksik olmasın.
Ve benim müthiş tarlam. Bakın dümdüz dünyada ağaç bile yok. Tarla var. Saçma değil mi biraz ama? <laughs> Bana biraz saçma geldi. Tarlayı yaptık. Evet. Şimdi bir de ben şey yapacağım. <clears throat> Ne yapacağım? Belediye binası. Belediye binasını da neyden? Bundan yapacağım. Şöyle halılar falan. Halıları sonra alırız. Şöyle nereye yapayım? Buraya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 3, 4, 5. Abi deli gibi kastı ya. 6, 7, 8, 9. Oldu. Doğru oldu herhalde. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vay, doğru yapmışım. Şu köşeden pek emin değildim. Ha, doğru olmuş bence. Şuradan bir, şuradan yapalım. 1, 2, 3, 4, tam 5. 1, 2, 3, 4, tam 5. İşte bu. Evet. Halı. Ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Normal carpet. Yanlar içinde grey carpet. Yeter. Şimdi grey carpet. Kaç dakika olmuş videomuz? 9 dakika ya. Daha azmış.
Mesela buradan bakınca kırmızı, siyah, beyaz oluyor. Beşiktaşlı zannetmeyin, ben Galatasaraylıyım. Ölümüne cimbom. Buranın bir tezahürat. Oha, duvarı da düşmüş. Şimdi bunun yerine de ne alalım? Yatak, uyuyalım. Hatta halılar Beşiktaş'ta olmadı. Gri çünkü bu Beşiktaş değil. Şuradan bakın çok acayip <laughs> bir şeye benzedi. Anlayan anlar. Biz şunu kıralım şimdi, kapı yapacağız. Şimdi halı gibi gözüksün diye oraya yün döşeceğim. Yün koyacağım yani. Pek aynı olmadı. Şuradan biraz yükseklik farkı var ama benzedi yine. Yani cahil biraz çok kolay yutar. Kapı kapı. One, two. Binamız da böyle. Evet, temelini attık binanın. Şimdi buraları sekreterler için falan masalar koyacağım. Şurada gri oldu. Oldu şimdi. Çit. Evet, şimdi buralardan itibaren bana yanlışlıkla buraya koydu. Lan çit koyacaksam bari altına gri yün döşeyim. Şöyle gri yün alayım. Düşünsenize yorumlarda biri soruyormuş. Abi halının üstüne nasıl çit koydun? <laughs> Vallahi adam cahil, cahil derdim adama.
Şöyle. Buraya bir masa boşluk. Buraya boşluk. Buraya. Buraya. Onları uygun bir de sandalye koyacağız değil mi? Arkadaşlar 11.0 oynuyorum. Bunda da basınç plakası olmadığı için masaları şey yapacağım. Şeyden yapacağım. Neydi lan o ya? Lan vallahi ben böyle <laughs> cahilim ben. Lan ben bile şaşırdım oğlum. Hı. Üstüne ne renk bir halı lazım? Arayalım arayalım, ne renk olsun? Çok sarı çok olmaz. Kahverengi. Ya. Şimdi bir de koltuk derdi ya. Of. Bence güzel oldu sizce? Bu videoda pek uzun durmayacağım. Böyle sadece anlatacağım. Temelini açacağım. Böyle şey yaptık ilk videoda. İkinci videoda bunu bitirip daha güzel şeylere gireceğiz. İlk videoda beraberdik. İkinci videoda beraber olmak için like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.